Evet, şimdi ketojenik diyetin makro hesaplarını hep birlikte buraya kadar güzel güzel anlattık. Demek ki karbonhidratı 30 gramın özet geçelim. Karbonhidratı 30 gramın altına alacak şekilde ayarlıyoruz. Bununla ilgili yasaklar listemize uyduk mu otomatikman 30 gramın altına iniyorsunuz. Unutmayalım, özet geçiyorum. İkincisi protein makrosu ayarlaması. 1 kilogram vücut ağırlığınıza 1 gram protein gerekiyor. Bunu ideal kilonuzun ağırlığına göre yapıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Üçüncü makro yağ makrosu. Burada kilograma göre bir hesap yapmıyorum. 80 gram civarında bir günlük yağ alımını yaparsanız sizin için yeterli olur. Yağ tercihi de zeytinyağı, tereyağı, iç yağlar şeklinde olabilir. Şimdi bu videoda size intermittent fasting, namı değer intermittent fasting konusunda bilgi vermek istiyorum. Aralıklı oruç, fasılalı oruç gibi Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir beslenme düzeni. Burada beslenmenin bir saati var. Yani intermittent fasting zamanı anlatmaya çalışan bir terminoloji, yoksa özel bir beslenme tarzı değil. Ketojenik diyetimizi intermittent fasting zaman aralığında yaparsak etkisi çok büyük olur. Bundan müthiş derecede yararlanırsınız. Intermittent fasting yapmadan da ketojenik diyet elbette yapabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Fakat intermittent fasting'in kendisi zaten oldukça etkili bir yöntem olduğu için kilo verme ve kilo kontrolünde ketojenik diyetle birleştirince oldukça potansiyelize ediyor durumu. Intermittent fasting'in en yalın hali if'in if, hep if diye geçecek internette. İngilizce terminoloji olarak gidiyorum ki genelde bu şekilde forumlarda, işte internet ortamında geçmekte. Intermittent fasting'in en yalın hali 16 Taksim 8 olan formu. Bunun üzerinde çok kısa durmak istiyorum. 16 Taksim 8 şu demektir. 8 saat süreyle yeme penceresi açılıyor. 16 saat süreyle de hiçbir şekilde Kalorik anlamda bir şey yemiyoruz. Ancak çay, kahve, sıvı tüketimi konusunda herhangi bir kısıtlama getirmiyoruz. 8 saatlik zaman dilimi yeme penceresinin açıldığı pencereye biz mümkünse en fazla 2 öğün sığdırıyoruz. En doğru yöntem bu. Çok basit bir örnek veriyorum. Sabahleyin kalktınız, sabah kahvaltısı yapmıyoruz. 12'de ilk öğünü eğer yiyecek olursak ikinci öğün saat 20'de, yani 8 saat sonra en geç saat 20'de bu iş bitmeli. 8 saatlik zaman dilimi içerisinde iki öğünün ortasına ara öğün bilmem işte şu bu filan şeklinde ekstra bir şey yapmıyoruz. Ancak yeni başlayanlar bu arada sıkışabilirler, yani açlık hissedebilirler, kendilerini garip hissedebilirler. Bu aralarda bir az bir şey, bir nasıl diyeyim, bir peynir yiyebilirler, zeytin yiyebilirler, fındık, ceviz ve badem gibi 3 tane çerezden birkaç tane atıştırabilirler. Bunlar başlangıç seviyesindeki kişiler için geçerli. Daha sonra zaman oturdukça, kan ketonlarınız yükseldikçe artık açlık hissi duymazsınız ve sabah 12'de bir kahvaltı, araya hiçbir şey yerleştirmeden saat 19, 19.30'da en geç akşam yemeğini yersiniz. Saat 20'de sistemi kapatırsınız. 20'den sonra çay içebilirsiniz, tabii ki şekersiz. İşte kahve içebilirsiniz. Sıvı alabilirsiniz, soda içebilirsiniz, şalgam içebilirsiniz, su içebilirsiniz. Ancak kalorik bir sıvı almıyorsunuz. Özellikle mesela ayran, kalorik sıvı nedir? Ayran ya da bir çorba gibi bir şey yemiyoruz. Tamamen ertesi gün saat 12'ye kadar bu şekilde geçiriyoruz. Saat 12'de tekrar sabahleyin ilk öğünle tekrar ifimiz başlıyor ve yeme penceresi tekrar açılıyor. İfin birçok çeşidi var. En yalın hali 16'ya 8. İfi 12 saat, 14 saate çekelim mi? Çekmeyelim. Yani mutlaka yememe periyodu, yani o yeme penceresinden sonraki 16 saatlik yememe periyodu bizim vücudumuzda çok önemli metabolik durumlar gelişiyor. Bu evrede yağ yakma sistemleri aktive oluyor ve siz oturduğunuz yerde çok ciddi bir derecede yağ yakarsınız.
İşte yeme penceresini açtığınızda da ketojenik tarzda beslenirseniz keto artı ifle çok etkili bir kilo kontrolü, metabolik kontrol sağlarsınız. İf'in başka çeşitleri var mı? Var. 23'e 1 var mesela. Yani tek öğün, OMAD, one meal a day İngilizce'de OMAD, OMAD şeklinde kısaltılıyor. Bu da günde tek öğün tarzında. Bu da bir if şekli. 16'ya 8 mi çok etkili? 23'e 1 mi çok etkili? Birbiriyle aşağı yukarı aynı derecede etkili. Bazı insanlar iş ortamındaki yemekleri kontrol edemeyeceği için ya da gündüz yemek yemeyi istemedikleri için, çünkü kan ketonları yükseldiği için yemek yeme arzusu birazcık azalıyor. Dolayısıyla bazı insanlar tek öğün yemeği tercih ediyorlar. Ben bunu herhangi bir sakıncalı görmüyorum. Buradaki en önemli mesele protein ve yağ alımını tek öğünde yapabilecek misiniz? Önemli olan o. Yani 80 gram yağ almalısınız. Hadi tam alamadım hocam, 60-70'te kaldım, ne olur? Yani çok kısa vadede bir şey olmaz. 80 gram yağ bir öğünde alabilen insanlar var. O zaman OMAD bu insanlar için oldukça uygun bir beslenme şekli. Yine aynı şekilde proteinde de bazı insanlar sıkıntı çekiyorlar. Hocam ben bir yemeğe 200-300 gram işte eti yemem. Bana çok geliyor. O zaman OMAD yapmayın. Yani herkes şöyle düşünüyor. OMAD yaparsam, yani günde tek öğün beslenirsem olay çok daha hızlı gider. Yani evet biraz hızlı gider ama çok dramatik bir fark yok. İki öğün beslenme ile tek öğün beslenme arasında neredeyse birebir bir sonuç alma imkanınız var. Evet, ketojenik diyetin temel yani girdisi, temel mantığını ben size bu videolarla kısaca anlatmış oldum. Ketojenik diyetle IF'i birleştirirseniz o zaman çok etkili bir diyete kavuşmuş olursunuz. Çok etkili bir sonuçlar alma imkanınız var. Hem kilolarınız çok belirgin bir şekilde gider, hem de varsa beraberinde hipertansiyon, diyabet gibi hastalıklar varsa bunların da çoğunda bir düzelme oluyor. Bundan sonraki videomuz su orucu dediğimiz bir beslenme tarzı var. Su orucu hakkında size birazdan bilgi vereceğim.